Evet, hastamız 4 yıl önce splint tedavisine gelmişti. Üst 6 diş, 6 6 diş. Bu diş ciddi çok sallanıyordu. Altlarda da sallanmalar vardı ama onlarda splint hiç atmamış. Sadece burunda küçük bir atma olmuştu. Ben de hastama sordum, ne yedin ne içtin dedim. Ay çekirdeği yediniz mi? Bu dişte yedim dedi. Ama bu dişte yemesi bu dişe kuvvet gitmeyecek demek değil. Ay çekirdeği ben hiçbir hastaya önermiyorum. Çok sert geliyor. Kabak çekirdeği yiyeceğiz. Çiğ kabak çekirdeği de yiyebiliriz. Ama ay çekirdeği çok sert. Aşırı sert. Ön dişler kaldırmıyor. Şimdi hepsi bana soruyorsunuz bu hastalık ilerleyici midir, no, nedir? Hani kişisel bir şey bu aslında. Her hastada farklı ilerler ama bu hastada 6 yıl sonra, yani 4 yıl sonra arkalarda çok kemik erimesi yoktu. Sadece burada bir boşluk vardı. Orayı doldurdum. Hafif de şurada küçük bir boşluk var. Hani ama yani 4 yıl içinde hani korkunç bir ilerleme yok. Hani diş etleri de iyi. Hatta hiç ilerlememiş yani. Sadece burada bir ara vardı. Bir de burada başka da bir arası yok. Çünkü korkuyorsunuz hani illa hani implant mı yaptırmamız lazım, geç mi kalıyoruz? Diş kökü olduğu sürece kemik vardır. Yani implant yapacak kemik bulunur. Çünkü çene kemiği tutan diş köküdür. Diş kökü çok önemli. Kökleri mümkün oldukça muhafaza etmeye çalışmak lazım. Ama tabii ki kemikle bağlantısı yoksa o zaman ben de çekiyorum tabii ki. Ama burada kemikle bağlantısı vardı. Güçlendirdik splintle. Hastayı uyardım. Ay çekirdeği yok dedim. Havucu dedim. Öyle ısırmamak lazım, bölmek lazım dedim. Yani bütün halinde değil. Çikolatayı, bitter çikolata gibi şeyleri yanlarla yemek lazım. Bunu herkes için söylüyorum. Sadece hasta için değil. Onun dışında mesela dürümü, lavaşı çok kat sarmak dişleri çok zorluyor. Yani tek kat sarmak lazım. Bunlara dikkat etmek lazım. Hamburgerde bir şey yok. Hamburger yenilebilir. Yani bunlar genelde genel bilgiler. Yani herkes için. Ön dişler çok kıymetli. Yani ben mesela bitter çikolata yiyip ön dişini kıran çok kişi gördüm. Yani kırılıyor. Ay çekirdeği de kırıyor dişleri.